Depremler Hatay'ı yıktı. Dörtyol Devlet Hastanesi'nde sismik izolatör sayesinde yıkıcı etki önlendi. Kahramanmaraş depremi Hatay'da büyük yıkıma neden oldu. Binlerce kişi enkaz altında can verdi. Binlercesi yaralandı ve evsiz kaldı. yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki Hatay'ı yıkan depremlerden Hatay Dörtyol Devlet Hastanesi etkilenmedi. Deprem anında hastalar telaşla koridora çıktı. Deprem sonrasında neyse ki hastaneden olumsuz bir haber gelmedi.
İlk anlarda ilk depremimiz yedi nokta altı, daha sonra da yedi nokta beş şiddetinde bir deprem oldu. Ee, tabii ki depremi hissettik ama e, binamızda herhangi bir hasar gelişmedi. Çok da bütün personel kendini tam tersine güvenli hissetti.
Depremin daha az hissedildiği yapının inşaatında üç yüz kırk bir sismik izolatör kullanıldığı belirtildi.
Yer zemin ile binayı birbirinden ayıran ama aslında sallantıda e, üst katmanı tamamen koruyan bir yapıdır. Bu şekilde e, tespit ettiğimiz çalışmalarda bütün izolatörlerin çalıştığı, üst katlarda incelemelerimizi yaptık. Bir cam dahi kırılmamış. Asıl işi yapan bu merkezin içerisindeki kolon, evet.
O mavi demirler.